Tabii geçen hafta e, Kayseri deplasmanındaki galibiyetten sonra tabii ki e, o maç da zor maçtı. E, her maç zor. E, ligde kolay maç yok. Tabii kaldı ki rakip Fenerbahçe çok daha zor maç. Derbi maçları çok daha zor maçlar olur. E, İnşallah iyi bir maç olur. E, tabii ki hem Fenerbahçe hem biz Alanyaspor olarak e, sahaya galibiyet için çıkacağız. Tabii sahada neticeye e, ne olur bilinmez. Futbolcular oynayacak, biz izleyeceğiz. E, sahadaki neticeye de saygı duyarız. E, umarım izleyenler, gelen taraftarlarımız güzel bir maç izler. Ben buradan bütün taraftarlarımızı yine stadı gelmelerini, takımlarını desteklemelerini rica ediyorum. Zaten taraftarlarımız e, gelecektir. E, fakat burada e, bizi biraz üzen bazı konular var. E, biz kupa maçları oynuyoruz, lig maçları oynuyoruz. Kupa maçlarımıza, lig maçlarımıza gelmeyen e, kişiler özellikle derbi maçlarında e, tabii tuttukları takım olduğu için, Alanyaspor değil tuttukları takım tabii, ortaya çıkıyorlar. E, kulübe talepler geliyor. İşte protokola girmek için, V I P'ye girmek için e, üç, ücretsiz bir şekilde e, hep talepler geliyor. Bakıyorum e, gerçekten e, biraz e, <laughs> hem e, üzücü buluyorum hem komik buluyorum. E, şimdi siz Alanyaspor taraftarıysanız neden diğer maçlarda kulübe bu talep, talepleri iletmiyorsunuz? Sadece derbi maçlarda kulüpten bilet, tale-, bilet talebi yapıyorsunuz ya da işte listeler gönderiyorsunuz. Yani siz sanmayın ki bu listeler benim önümden geçmiyor, kulüp başkanı ve yönetimi görmüyor diye düşünmeyin. İsimlere baktığım zaman e, hakikaten hepsi iş güç sahibi, hepsi önemli yerlerde, hepsi ciddi maaşlarla çalışan ya da e, hepsi iş güç sahibi, şirket sahibi e, olan insanlar var. Şimdi bizim taraftarımız sanayide çalışan, tarımda çalışan, otellerde çalışan, belli yerlerde, belli asgari ücretle çalışan vatandaşlarımız e, biletini alıp tribünlere geliyor. Sizin ama böyle bir derdiniz de yok. Yani bir de bu taraftarlarımız her maçımıza geliyor. Siz sadece derbi maçlarda tuttuğunuz takımı için e, ortaya çıkıyorsunuz ve kulüpte e, kulübe taleplerde bulunuyorsunuz. Ya biz bunları doğru bulmuyoruz. Gerçekten de bunları e, yakıştıramıyoruz. Bakın e, bu isim listelerini bana açıklatmayın. Yani e, medyaya verdirmeyin. Çünkü o noktaya gelmeyelim. Çünkü Alanyaspor bizim kırmızı çizgimizdir. Alanyaspor'un menfaatleri için e, Biz her şeyi yapıyoruz. Çalışmaları da yapıyoruz. Alanyaspor, söz konusu Alanyaspor'sa kusura bakmasın kimse, e, tolerans yapacağımız konular vardır, yapmayacağımız konular vardır. Ama sadece e, dört tane büyük takımın maçlarında ortaya çıkıyorsunuz. E, maçlara gelmeye çalışıyoruz. O zaman her maç, o listeleri her maça gönderin. Her maçta sizi kabul edeyim ben. Ama sadece bu maçlarda bunu doğru bulmuyoruz. E, bu sevdanızdan bir kere vazgeçmelisiniz. Alanyaspor Kulübü e, gelir kaynakları, sabit gelir kaynakları olmayan bir kulüp. Burada altı yıldır bu kulübü Süper Lig'de taşıyoruz. Mucizevi bir şekilde taşıyoruz. E, hiç kimse bunu göz ardı edemez. E, bizim kulübümüze destek veren, maddi katkı sağlayan e, dostlarımız, sponsorlarımızın başımızın üstünde her zaman yeri var. Ama hiç kulübe bir katkısı olmayarak sadece derbi maçlarında tuttukları takımın maçına geleceğiz diye kulüpten, taleplerden vazgeçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu, bunu doğru bulmuyoruz kulüp olarak. Ben bir kez daha bütün taraftarlarımızı yarınki e, güzel maça davet ediyorum. Tribünleri doldursunlar, takımlarını da en iyi şekilde desteklemelerini bekliyoruz. E, ben şimdiden taraftarlarımıza teşekkür ediyorum.